Bir İK işte diyor ki Burak çok beğendik. Sana döneceğiz tekrar falan dediler. Aşırı uykulu bir şekilde falan konuşmuştum böyle.
Kalıyor değil mi?
Arada tekrar 10 dakika sonra. Sonra dedi ki Burak senin tecrüben yokmuş. Biz seninle görüşmeyelim dedi böyle.
Abo.
Şey dedim yani keşke telefon sessizde olsaydı da 15 dakika daha uyusaydım yani o anı yaşamak yerine öyle demiştim.
Vallahi. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yazılımcı sohbetlerinin yeni videosunda yanımda Burak var. Burak hoş geldin.
Merhabalar, hoş buldum.
Burak Frontend Developer. Kendisini birazdan tanıyacağız. Burak Demir. Yavaştan sorularla başlıyorum Burak.
Tabii ki lütfen.
Hazırsan.
Hazırım.
İlk soru, Burak kimdir? Hani neler yapar? Bizi tanıtabilir misin kendini?
Burak şu an front-end developer olmakla meşgul olan, bir yandan içerik üreten, bir yandan hayatta kalma mücadelesi veren ortalama bir Türk gencidir efendim. Bir yandan YouTube, bir yandan remote çalışmak. Remote çalışmak çok zor bu arada, onu söyleyeyim.
<laughs>
Bunlarla mücadele eden birisiyim yani kısaca.
Burak, ikinci soruya geçiyorum. Frontend developer olmaya nasıl karar verdin? Neler yaptın bu zamana kadar?
Ben aslında oyun geliştirici olmak istiyordum yıllarca. Ve çok uzun bir süre böyle yazılımcı olacağım falan diye takıldım böyle, tamam mı? Sonra şöyle bir şey oldu. Bir tane şirket, şirketin ismini vermeyeceğim ama bir tane şirket çok ilgimi çekti.
Hı.
Baktım bunlar web yapıyor. İşte frontend, backend, HTML, carçurt. Dedim ki ben buraya gireceğim, bu alana gireceğim. Aslında o şirkette çalışma isteğim dolayısıyla ben frontendçi olmaya karar verdim. Sonra o şirket tabii yalan oldu da <laughs> orası ayrı bir konu.
<laughs> Genelde öyle oluyor.
<laughs> Ama hani evet, hani yola o şekilde çıktım. Bir yandan da şey benim dikkatimi çekti. Hani ya oyun geliştireceğiz ama oyun dediğin şey eğlence aracı ya. Biraz daha hayatta insanların daha çok kritik noktalarına dokunabilecek potansiyel olarak uygulamalar yapmak için de özellikle webde bir şeyler yapmak lazım. Çünkü her şey temelde webten oluşuyor ya, mobil uygulamalarda vesaire her şey web yani en nihayetinde.
Evet.
Öyle bir dürtüyle, bir istekle frontend'e girdik.
Artık online her şey.
Buradan da devam ediyoruz yani.
Her şey online artık.
Aynen öyle.
Online'sız bir şey kalmadı. Diğer soruya geçiyorum.
Evet.
Frontend geliştirme sırasında tasarım ve kullanıcı deneyimi açısından özellikle dikkat ettiğin bir konu var mı?
Var. Bu konuda özellikle dikkat ettiğim konu patronların mutluluğu. <laughs> Bu en önemli konu.
Kesinlikle. <laughs> Bir piksel sağa gel. Bir piksel. Büyüt.
Aynen yani onlar mutlu olduğu sürece.
Ekranı büyüt.
<laughs> Ya bir de şöyle bir şey var. Bence eğer bir ekipte tasarımcı varsa ya tabii ki de bir istişare sonucu bir sonuca ulaşılıyor ama yani benim kendi başıma karar vermem de çok sağlıklı bir şey değil bence bu tarz konularda.
Hı
Yani en nihayetinde kullanıcı deneyiminden temel anlamda sorumlu olan kişi tasarımcıysa biraz da o ne dediyse onun yolundan gitmek daha mantıklı gibi düşünüyorum. Ama onun dışında mesela kendi yaptığım uygulamalarda özellikle bir böyle bir tanıdıklık olması gerektiğini düşünüyorum ben kullanıcı deneyimi açısından.
hı.
Yani mesela ben bunu en net şeyde fark ettim. Dün fark ettim bunu. Papara uygulamasını kullanıyorum, tamam mı?
Hı hı.
Ya hani dokunacağım yeri düşünmüyorum, anladın mı? Basacağım yeri düşünmüyorum.
<laughs>
Her şey olması gerektiği yerde çünkü.
Evet.
Basıyorum orada. Aramıyorum bir şey mesela.
Adamlar yapmış artık.
Hani bu benim de biraz.
Evet, yani diğer banka uygulamalarında bunu çok yaşamıyorum mesela. Biraz o tanıdıklık, o hani benimsemişlik hissini vermek ve elementlerin, tüm o butonların vesaire tasarımsal olarak birbiriyle uyumlu olması benim dikkat ettiğim bir şey.
Evet. Evet.
Ben ona birazcık şeyde takmıştım. Resume diye bir uygulama yaptım. Bir CV yaratma uygulaması.
Hı hı.
Çok da acemi olduğum bir projeydi o zaten.
Hı hı.
Ama onda bile bir dikkat etmiştim. Hani butonların renkleri şöyle olsun, işte grisi gri olsun, turuncusu turuncu olsun falan.
Evet.
Bu bütünlük hali dikkat edilmesi gereken bir özellik bence.
Kesinlikle. Bir de kendi projen olunca 10 kat özeniyorsun. O da ayrı bir durum. <laughs> Ben öyle yaptım yani şahsen.
Evet, aynen öyle.
Evet.
Aynen.
Bir diğer soruya geçeyim. Kariyerinde yaşadığın en ilginç veya en komik anın var mı?
Şimdi benim zaten çok uzun bir kariyerim yok. Birkaç aydır bir işte çalışan birisi olduğum için daha yeni adım attık yani. 7 ay mı olmuş, 6 ay mı olmuş öyle bir şey. Ama şu aralar şey yaşıyorum. Böyle şimdi toplantılar İngilizce oldu bizim. Benim de İngilizce konuşma pratiğim çok fazla yok.
Oo.
Böyle anlık olarak ben şimdi şöyle bir şey yapıyorum. Konuşacağım şeyleri benim bir tane WhatsApp grubum var.
Hı hı.
Sadece kendimin olduğu. Söylemem gereken şeyleri önceden oraya yazıyorum daily'lerde. İngilizcesini yazıyorum.
Evet.
Oradan okuyorum. Orada okuduklarım bittikten sonra bir soru geldiğinde ben şey oluyorum. E falan oluyorum. <laughs> Çok saçma sapan.
Ben de öyleyim bu arada. Benim videoları izledim mi bilmiyorum da ben de İngilizcenin içinden geçiyorum.
Ay,
Bayağı bir profesyonel bir İngilizce konuşmuşumdur orada.
<chuckles>
Milletin İngilizcesini unutturuyorum. Böyle bir İngilizcem var.
evet. Yani <chuckles> hani <chuckles> onlar çok komik oluyor.
<laughs> Bilen unutuyor. İngilizceyi unutuyor bilen.
Böyle ya neyse ki bir şey demiyorlar. Hani birkaç tane yabancı zaten çoğu insan Türk olduğu için herkes anlıyor ne olduğunu yani. Onlar birazcık komik aslında. Öyle spesifik bir anım yok ama bu içine düştüğüm bir durum son zamanlarda.
Evet.
Kendime de gülüyorum bayağı yani ama normal şeyler, geçici şeyler yani.
Ya bana o kadar çok iş ilanı geldi ki hani yurt dışından İngilizcem olmadığı için kabul edemedim. İngilizce çok önemli. Bu burada izleyenler varsa İngilizceyi mutlaka öğrenin yani. Hele konuşma 10 kat öğrenin yani. Hani yazılıyı gene halledersin bir şekilde çevir mevir bir şeyden bakarak yaparsın da konuşma hele çok önemli.
Kesinlikle katılıyorum.
Diğer soruya geçeyim. Yazılım geliştirme dışında ilgilendiğin hobiler var mı? Yaptığın, uğraştığın.
Var. Evet. Ya bu aralar da hobilerimi
Birincisi YouTube herhalde. YouTube birincisi herhalde.
tabii YouTube'u bir hobi olarak kabul edebiliriz. Para kazanmam falan zaten kapalı daha YouTube'da.
Ha, kapalı aynen.
Hani onu bir şey yapabiliriz. YouTube'u bir hobi olarak kabul edebiliriz. Bir de İngilizce bir kanal da açtım ben şimdi. İngilizce konuşma kanalı açtım.
Oo.
Bir tane video çektim sadece.
Ha, Allah bereket versin.
Daha yapmadım yani öyle düzenli ama. Aynen yani adam olacak bile. O aslında bir hobi olarak kabul edebilir.
<laughs>
Onun dışında bilgisayar oyunlarına takığım. Çok seviyorum bilgisayar oyunu oynamayı.
Oo, ben de çok severim. Ben de çok severim.
Bayılırım yani. Bir de gitar. Arada böyle tıngırdattığım bir şurada gitarım var.
Oo, gitarda varsa oo seversin.
Öyle.
Ben valla sadece oyunlarda idare ederim.
Aynen. Bu şekilde.
O da bazen çok iyi oynarım, bazen çok kötü oynarım. Diğer soruya geçiyorum. İş arama sürecinde karşılaştığın en ilginç veya öğretici deneyim var mı?
Var ya, iş arama süreçleri ya herkesin iş arama süreci bence şeydir yani birazcık öyle böyledir.
Çok riskli.
Ya bir kere şey olmuştu. Böyle bir hiç gündüzleri uyumam mesela. Bir kere uyumuştum gündüz bir vakti.
Hı hı.
Telefon çaldı, yabancı bir numara. Dedim lan ne oluyor?
Hı hı.
Açtım böyle bir anda. Bir İK işte diyor ki Burak çok beğendik senin şeyini.
Hı hı.
Görüşmek istiyoruz falan. Dedim ne oluyor lan? Hani bir sana döneceğiz tekrar falan dediler. Ben böyle aşırı uykulu bir şekilde falan konuşmuştum böyle.
Aynen. Bir afallıyor değil mi?
Aradı tekrar 10 dakika sonra. Sonra dedi ki Burak senin tecrüben yokmuş. Biz seninle görüşmeyelim dedi böyle.
Abo.
Ben böyle ne oluyor <chuckles> olmuştum.
Oo, çok kötüymüş la o. Hani direkt yüzüne karşı söylemesi de ayrı bir der.
<laughs>
Hani mesaj olarak atsa neyse ne, çok üzülmezsin de yüzüne karşı da ne bileyim yani.
Yani <chuckles> şey dedim yani keşke telefon sessizde olsaydı da 15 dakika daha uyusaydım yani o anı yaşamak yerine. Öyle demiştim. Öyle bir an var.
Vallahi çok kötüymüş lan. Oğlum bayağı hayal kırıklığı olur lan öyle.
Evet başka
Harbi diyorum bak hani yüzüne karşı.
<chuckles> Tabii canım o an ne olduğunu anlamamışım da düşününce tatsız bir şey. Bir de bir tane daha şey olmuştu. Bir şey daha olmuştu. Bir şirkete girdim.
Hı
Bir ay çalıştım sonra paramı alamadım falan. Öyle anılarım da oldu. Bir de şirket remote falan da değildi. Yani her gün ofise gidiyordum. Sabah geçen kış olmuştu bu.
hı.
Ocak ayında galiba o civarlarda.
Hı hı.
Böyle sabah 5.30-6'da uyanıyorum işte hava buz gibi böyle titreyerek çıkıyorum. Daha güneş yok ortada. Sonra 12 saat boyunca şirket ofisteyiz böyle. Eve tekrar böyle servisten iniyorum. Gene güneş yok falan. Bir güneşsiz bir ayım olmuştu böyle falan.
Oo.
Ki bu şartlar tabii ki de Türkiye şartlarında daha kötü çalışan insanlar da var fakat uzaktan çalışmaya göre bununla karşılaştırdığın zaman tatsız bir tecrübe.
Hı hı. Aynen.
Bir de para da alamayınca falan iyice insan tribe giriyor yani.
Kesinlikle.
Böyle böyle şeyler oluyor ya. Bunları çok takmamak lazım. Böyle şeylere de biraz şükretmek lazım aslında. Hani lan iyi bak böyle bir anı mesela böyle bir şey yaşamamış olsam burada anlatamayacaktım, anladın mı? O bir ay çöp olmadı aslında yani.
<laughs> Tecrübe.
Bana bir tecrübe olarak geldi yani.
Tecrübe tecrübe. Kesinlikle. Her zaman bir tecrübe önemli ya. Ben öyle düşünüyorum.
Evet,
Diğer soruya geçiyorum.
tabii.
Frontend developer çalışırken genellikle maaş beklentileri nasıl oluyor? Hani frontend'in maaş skalası nasıl oluyor? Frontend developer'ın.
Bu çok seviyeden seviyeye fark ediyor.
Hı hı.
Şirketin büyüklüğünden büyüklüğüne fark ediyor. Özellikle şu an ne yazık ki bu çok karanlık bir durum ama asgari ücret bile vermek istemiyor şirketler. Çünkü çok fazla bir junior yığılması var.
Ya evet ya. Evet.
Yani mesela benim seviyemde, hadi benim seviyemin biraz daha arka tarafında kalan seviyelerde böyle hani junior'ın başlangıcı ve böyle ulan ben junior'ım galiba falan deme aşamalarında gönüllü çalışma çok yaygın bir şey olmaya başladı mesela.
Hı hı. Evet ya.
Hani yani
Bedavaya adam çocuklar öğrenmek için mecburiyetten.
Yani ben de düşünüyorum. Yani hiçbir şey yapmamaktansa bedava çalışmaya okey olurum herhalde.
Yani doğru. Yani mantıken evet.
Yani
Çünkü deneyim kazanacaksın. Hani deneyim kazanmazsan proje geliştiremezsin. Mecburiyetten evet.
Yani 3 ay 5 ay dişini sıkacaksın.
Sıkacaksın, aynen öyle.
Yani şimdi bunun iki senaryosu var mesela. Bir böyle bir şey şirkette çalışıyorsun. Bir de sana inanılmaz kötü bir muamele yapıyorlar mesela. Bu çok kötü bir şey.
Evet.
Ya da böyleyse bir de çok iyi muamele yapıyorlarsa eyvallah. Hani bunu biraz şey yapabilirsin.
Evet.
Tolere edebilirsin ama sıfır maaşla çalışmak ya da asgari ücretin yarısına çalışmak, yani stajyer değilsen gerçekten ben burada bir çalışanım dediğin noktada ya hem yasal olarak zaten doğru değil hem de ama sesini de çıkaramıyorsun doğru düzgün.
Evet. Ha. Evet. Evet. Evet.
Böyle bir çok keyifsiz bir durum.
Kesinlikle.
Junior seviyesinde frontend'de çok yığılma var diyorlar. Backend'de de var diyorlar. Orasını bilmiyorum ama en azından frontend kısmını bilen birisi olarak söyleyebilirim ki maaşlar minimum seviyede.
Backend'de de var. Hı hı.
Tabii ki de bu senin tecrübene göre ya da çevrene göre, bulduğun şirkete göre değişiyor.
Hı hı. Firmaya da göre aynen.
Yir- Aynen 20 bin de alarak başlayabilirsin. 17-18 binde de başlayabilirsin ki bence şu anki şartlarda, şu an sektörün durumuna baktığın zaman yani 17-18'de falan başlıyor olmak bence çok çok iyi bir şey.
Çok çok değil mi?
Yani öyle onu söyleyebilirim. Karamsarlığa düşürmek istemem sizi arkadaşlar ama yapacak bir şey yok. Yani bunlar şu anlık gerçeklerimiz.
Hı.
Elimizde olan durumlar bunlar yani.
Maalesef. Ya şöyle hani gencin elinde proje olmayınca da hani herkes almak istemiyor açıkçası. Bak sen ilk iş mülakatında sen bilmiyormuşsun diye yüzüne söylemişler. Hani o yüzden hani normal karşılanmak zorunda kalıyoruz mecbur. Hani adam mecburiyetten gönüllü olmak zorunda kalıyor. Stajyer yapmak, staj olarak çalışmak zorunda kalıyor. Ama stajyeri de böyle para vermeden kötü davranırlarsa hani o olmaz yani. O zaman öyle bir durumda ya konuşacağınız patronunuzla tekrardan hani ben böyle böyle bu şekilde çalışmak istemiyorum gibisinden veya en kötü hani ayrılacaksınız direkt. Hani söyleyip hani ben ayrılmak istiyorum deyip ayrılacaksınız.
Ya bak ben mesela bu ilk iş tecrübem şeyinde şöyle bir şey olmuştu. Bana dışarıdan çok şey feedback'i gelmişti bu şirketi bilen tanıyanlardan. Ya abi bu şirket çalışanlarına çok güzel para veriyor.
Hı hı.
Hani çalışanlarını maddi olarak kaygı duymasını istemiyorlar falan. Ben bu çok mutlu olmuştum ilk daha çalışmaya başlamadan önce.
Hmm.
Girdim. Girmeden önce bana sordular işte kaç bin istiyorsun falan tarzı. Ben söyledim işte. Tamam olur dediler, hani düşünmedi bile adam. Olur dedi falan direkt. Ben de bu düşüncelerle şey moduna girdim.
Evet.
Bunlar zaten halledecek. Benim lafını etmeme ki zaten bayağı çok kazanıyorlar bu arada.
Bunlar zaten kazanıyor. <laughs> Bunlar zaten kazanıyor.
Onu söyleyeyim.
Evet.
Bayağı kazanan bir şirketti. Hani şey demiştim. Abi benim bunun lafını etmeme bile gerek yok.
Evet.
Bunlar zamanı gelince benim sigortamıdır, cart curt hallederler falan diye sormamıştım bile.
Evet.
Sonra bir ay geçti. Dedim hani ben maaş almam gerekiyor bir hafta sonra.
Evet.
Sorayım dedim. Bu sefer şey oldu. İşte product manager patrona dememiş de patrona başka bir şey söylemiş. O ona bunu demiş. Bunu ben arada böyle kalmışım.
Ha, abo.
E, sonuç ne olacak?
Burak işte şöyle böyle falan olunca ben dedim ha dedim tamam o zaman falan yani. Bu çok yüzeysel anlattım.
Hı.
Bunun tamamını anlatırım belki bir ara ama biraz üstünden zaman geçsin istiyorum da.
Evet. <laughs> Evet.
Hani dikkat etmeniz gereken şey şu. Ya yasal işlemleri halledin yani. Hani hallettirin ya.
Evet.
Bu birinci aşama olsun. Bu şey değil mesela.
Evet.
Para gözlük falan değil yani. Sen para için buradasın.
Yani sigorta her şeyden önemli ya.
Tabii ki de para için buradayım yani. Evet evet. Bunlar çok kritik şeyler yani.
Bir de hele bu izleyenlerin çoğu da zaten bu bölüme yeni başlayacaklar, okulu bile yeni bitmiş olacak. Tercih eden kişiler bile sigorta girişi olmayan kişiler olacak sonuçta. Hani illaki bir sigorta girişi yapmanız gerekiyor açıkçası şirkette.
Hani benim mesela ilk düşünce olarak içimdeki endişe şuydu. Hani ulan hani ben böyle direkt para ne olacak falan dersem kötü mü anlaşılırım acaba, yanlış mı anlaşılırım falan. İş yapıyorsun, yanlış anlaşılacak bir şey yok.
İş yapın.
Yani sen oraya para kazanmak için geliyorsun en nihayetinde.
Aynen.
Tabii ki tecrübe de kazanacaksın.
Kesinlikle.
Tabii ki de şirkete değer de katacaksın ama birinci şart bu. Bunu halletmeden çok şey yapmayın yani. Onu söyleyeyim.
Aynen öyle. Ya benim de mesela bir tane abi vardı.
Kritik bir nokta.
Abi dedi şu anda para çok önemli değil dedi ama önemli abi, devir durmadan artıyor, fiyatlar artıyor. Hani bir kira bile 15 milyar olmuş herhalde İstanbul'da minimum yani. Hani zaten bir şirkete girsen 30 milyarı zor verir.
Evet.
Anladın mı? Hani 23 falan verir. Hani zaten 15'e gittiğinde cebine kalıyor 3000 5000 lira bir şey kalıyor. Hani bu devirde para önemli yani bence.
Evet.
Ya bana kalırsa. Hani deneyim her şeyden önemli. Ama deneyimi yaptıktan sonra hani kimse size soramaz hani para çok önemli değil diye soramaz yani. Çünkü zaten siz deneyimi almışsınız, tecrübe edinmişsiniz. Hani bir şirkete girecekseniz hani benim maaş skalam bu. Hani kabul ediyorsanız çalışalım diyeceksiniz yani. Diğer bir soruya geçelim. Frontend geliştirme dünyasında hayranlık duyduğun veya örnek aldığınız birileri var mı? Yani YouTube'dan olur, işte Udemy'den hoca olur.
Maximilian'ı çok seviyorum. Maximilian çok temiz bir adam. Böyle hani birkaç tane kurs çıkarıyor, hayvan gibi para kazanıyor. <laughs> Çok kral bir adam bence Maximilian.
<laughs>
Onu çok seviyorum yani. Ondan sonra bana yazılımı böyle Türkçe olarak ilk böyle HTML'den başlatan kişi de Prototürk'tür bu arada. Hani onu da söyleyeyim.
Reis ya.
Aynen çok severim kendisini. Onun dışında YouTube'da takip ettiğim, ya Twitter'daki bu camiadaki insanların çoğunu seviyorum. İşte Adem İlter olsun,
Hı, aynen, ben de takip ediyorum onları.
Zafer Ayan olsun vesaire. Hani ismini unuttuklarım çoğu insan unutmuşumdur. İsim hafızam kötüdür. Daha hatta videodan önce bunu konuşuyorduk biz beraber.
Evet, bir de böyle konuştuk.
<laughs> Hani ya sektörde iyi insanlar var ve mesaj attığın zaman çoğu insan sana dönüyor.
<laughs> Benim de kötü.
Düzgün bir şey söylediğinde dönüyorlar. O yüzden ben de o insanlardan birisi, o insanların arasına giren birisi olmak isterim yani. Örnek aldığım insanlar da çok tabii ki bu şeyde.
Gökhan Hoca da iyidir. Gökhan Kandemir. Onda adamdır.
Evet.
<laughs>
Hepsini anmış olalım buradan.
Aynen.
Anmayanlarımız varsa kusura bakmasınlar yani. <laughs> Unutmuş olabiliriz.
Ben de çok YouTuber falan takip ediyorum. Yani ben normalde backend tarafına bakıyorum ama hani merakım olduğu için ben frontend tarafındaki insanları da takip ediyorum. Hani tasarım tarafıyla uğraşanları da takip etmeye çalışıyorum. Ben YouTube'da hani çoğu kişi ekranıma geldikçe takip etmeyi severim.
Hı hı.
Yani buradan Tasarımcı sohbetleri falan da çekeceğim yakın zamanda. Bir ulaşabilirsem kendisine bir sürpriz bir konuğum olmasını istiyorum. Görüşmeler halindeyim. Yani mesajlaşmaya çalışıyorum, ulaşmaya çalışıyorum. Olursa güzel bir kişi gelecek inşallah diye düşünüyorum. Diğer soruya geçiyorum. Yeni başlayanlara ne tavsiye verirsin veya iş ararken nelere dikkat etmeleri?
Yeni başlayanlara ne tavsiye verirsin? Yeni başlayanlara en bence temel tavsiye şu olmalı. Yazılım öğrenme süreci tamamen senin kendini yetersiz ve geri zekalı hissetmenden ibaret. Hani buna alışman gerekiyor.
Evet, evet,
Kendini bir akılsız hissedeceksin.
evet.
Sonra biraz daha akılsız hissedeceksin.
Mal gibi hissediyor. Ekrana baktığında bir mallaşman lazım. İlk başta öyle öğreniyor çünkü. <laughs>
Aynen, aynen. Yani ve şey, öğrenme sürecini benimsemenin birinci aşaması da bunu kabullenmek. Ben şu an bunu bilmiyorum abi.
Evet,
Bilmiyorum, bilmiyorum, bilmiyorum. Sonra bir yerde bir ışık patlıyor. Bir şey oluyor yani. Hani böyle o anlamsız noktacıklar bir anda birleşiyor bir sabah uyandığında.
evet, evet,
Sonra diyorsun ki, aa ben galiba bir şeyleri biliyorum. Sonra ertesi sabah diye gene başlıyorsun demeye.
evet, aynen.
Ulan ben hiçbir şey bilmiyorum falan. <chuckles> Yani buna bir alışmanız gerekiyor. Dokümantasyon okumaya alışmanız gerekiyor. Bunlar benim de tam olarak ustalaşamadığım ki normal yani bu seviyede ustalaşamamak şeyler.
Hı hı. Ben bile backendçiyim.
Hani
Dökümasyon alışana kadar canım çıktı yani, öyle düşün. Yani İngilizce yazıyorlar bir de.
tabii ki çok normal.
Sen böyle İngilizce de bilmiyorsan ilk başta biraz zor.
Kesinlikle. Yani zaten mesela ben şunu söylüyorum net bir şekilde. Ben diyelim ki yazılıma iş bulmadan önce ortalama diyelim ki 1,5 yıl falan ayırdım desem diyelim ki 2 yıla yakındır belki, tam emin değilim.
Hı hı.
Bu süreç boyunca şunu net bir şekilde söylüyorum. Keşke yazılıma 3-4 ay geç başlasaydım.
Evet.
3-4 ay boyunca sadece İngilizce çalışsaydım. Ya bunu net söylüyorum.
Değil mi?
Bak şu an yazılıma başlama. Bırak boş ver yani. Her şeyi Hello World falan direkt unut.
Evet. Aynen.
Otur deli gibi İngilizce kas yani. Deli gibi İngilizce kas.
Aynen öyle.
O İngilizce bilginle ulaştığın kaynaklar seni Türkçe ilerlemeye çalışan bir insandan çok daha ileriye götürecek uzun vadede.
Çok daha ileri, evet kesinlikle ve şu anki araştırıcının bilgiler bile İngilizce daha çok kaynak çıkıyor.
Tabii ki, tabii ki. Ana dil direkt zaten yazılımda İngilizce. Dolayısıyla bu bence her şeyden önemli bir konu. Hatta ya İngilizce öyle bir anahtar ki ben sana herhangi bir şey söylemeyeyim. İngilizce bildiğin zaman, İngilizce aradığında zaten onu sen bulacaksın, gelip bana söyleyeceksin ben bunu buldum diye.
Aynen.
Öyle olduğu için bu çok önemli. İş ararken nelere dikkat edilmesi gerekiyor? Bu çok derin bir konu, bu çok uzun bir konu.
Aynen.
Ama şunu söyleyebilirim. Şu an galiba LinkedIn'de iş ilanlarına böyle direkt olarak hızlı işte fast apply mı ne deniyor ya ben aynen o hızlı iş şeyi yollama CV yollama sistemiyle iş bulmak çok zor artık.
Bu başvuru. Hı hı. Hı. Aynen zor.
Böyle şey yapman lazım. Sabah 6'da uyanman lazım.
<laughs>
Akşama kadar siteyi refresh atman gerekiyor böyle ilk ben yollayayım diye, anladın mı?
Yeni ilan var mı? Yeni ilan var mı diye.
Evet, orada inanılmaz bir yığılma oluyor. Senin oradan şey yapman da çok zor, çıkman da çok zor. Çünkü mesela İK'ların kullandığı LinkedIn'le senin kullandığın LinkedIn aynı değil. Bunu da anlatan Türkçe bir YouTube şeyi vardı, içeriği vardı.
Evet.
Şimdi unuttum ismini ama kusura bakmasınlar. Hani şey böyle, orada filtreleme sistemleri var. 2 yıldan aşağısını göstermiyor mesela.
Evet.
6 aydan aşağısını göstermiyor. Sen direkt zaten önüne bile çıkmıyorsun mesela o insanları.
Eğleniyorsun direkt. Evet.
Yani yoksun orada yani. Bir sayıdan ibaretsin. Dolayısıyla çevre geliştirmek, referans yoluyla insanların o böyle sıraya girip de kalabalığın arasından sıyrılmaya çalıştığı insanların arasından bak ben de buradayım diyebilecek kişi olmaya çalışmak çok kritik. Yoksa iş bulmak çok zor hale geldi şu an. Özellikle junior seviyesinde inanılmaz zor. Hatta mid seviyesinde belki de zor olabilir yani oraları daha görmedik kariyer yolunda ama şunu söyleyebilirim ki kendinizi farklılaştırmanız lazım.
<laughs>
Kesinlikle klon proje yapmayın artık. Klon hiçbir proje bence yapılmaması gerekiyor.
Evet. Evet.
Herkes çünkü klon proje yapılıyor. Yani ben herhangi bir yerde Netflix klonu gördüğüm zaman dönüp bakmıyorum bile mesela.
Ya artık junior oluyor be.
İncelemiyorum bile. Çünkü 3500 tane var zaten aynısından.
Junior'ın yapacağı ilk şey oluyor zaten. Hani herkes direkt gördüğünde "Ha, bu başka proje yapmamış oluyor." Bir bilinç altında yanlış anlaşılma olabiliyor yani.
Evet. Yani sen yapacaksan yine yap ama benim en büyük projem Netflix klonudur diye çıkma mesela.
Evet, kesinlikle.
Ya bunu yapma. Yine Netflix'teki her şeyi al, ben bir video oynatma uygulaması örneği yaptım de.
Aynen.
Ama Netflix klonu deme buna yani.
Aynen.
Bu çok büyük bir sıkıntı.
Evet.
Şu an junior seviyede iş bulmak için, yeni başlayanların iş bulması için kendilerini çok farklılaştırmaları gerekiyor. Ben de bu yolla iş buldum. Ben de kendimi farklılaştıracak mesela içerik üreticiliğine başvurdum. Böyle bir alanda ilerlemeyi tercih ettim.
Hı. Evet.
Bu bana bir kazanç sağladı en nihayetinde. Farklılık sağladı yani.
Evet.
Temel olarak bunları kısaca söyleyebilirim.
Hani burada sorularda olmayan bir de kendim de sormak istedim. Senin de YouTube kanalın var. Hani insanlara faydası olan videolar çektiğini gördüm. Hani insanlara da tanıtabilirsin bu arada kanalını. Hani neler çekiyorsun YouTube üzerine videolar?
Şu an frontend alanında özellikle artık tutorial videoları çekmenin çok eforlu olduğunu fark ettiğimden beri ki sen şu an tutorial videoları çekiyorsun aktif olarak biliyorsundur onu.
İşte maalesef dakikalar gidiyor.
Ben abi bir de yani mesela tutorial videosunda şöyle bir sıkıntı da var.
Benim dakikalarım ölüyor.
Hata yapma payın yok. Yazdığın kodu geri alman gerekiyor. Baştan yazman gerekiyor falan. Çok büyük bir efor. Ben o yüzden biraz daha böyle sohbet, muhabbet tarzı yine anlatmak istediğimi anlattığım ama biraz daha çıkardığım dersler yoluyla anlattığım içerikler çektim. İşte ne zaman neyi öğrenmelisin, neyi öğrenmemelisin, neye dikkat etmelisin tarzı videolar çektim ve bir yandan da tabii ki de frontendçi olduğum için ister istemez o alana daha hitap eden ama genele de hitap eden içeriklerimin olduğu bir YouTube kanalım var. Bir de podcast var bir tane. Junior'dan Senior'a isminde.
Bir tane senior abimle, Barış abiyle çektiğimiz videolar var ki oralara da başka insanları almayı düşünüyorum aynı senin gibi.
Hı hı. Hı hı.
Bu şekilde içerikler üretiyoruz yani ilgisini çeken varsa takip edebilirler efendim.
Aa, güzel. Kanalı da zaten açıklamaya koymuş olurum. Bir de şey soracağım, hani bu sorularda olmayan, hani freelance işlerde yapıyor musun?
Eyvallah.
Veya bu evet, güzel.
Yapmışlığım oldu. Hı, buyur abi.
Bir de freelance sektör olarak hani frontend tarafından düşündüğün aklına hani gelen insanlara da böyle freelance işler yapmak isteyen insanlara da önerebileceğim bir şey var mı?
Yine İngilizce önce.
Evet, kesinlikle.
Burada da yani yazılımdaki herhangi bir alana dokunurken ilk söylenecek şey İngilizce oluyor ister istemez. Çok kendimizi tekrar ediyor olabiliriz arkadaşlar ama yapacak bir şey yok yani bunlar gerçekler. İngilizceyi söyleyebilirim. İletişim için çok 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 önemli. Yani kazancını 26 kat falan yükseltmiş oluyorsun bir anda, anladın mı?
Evet. Dolar kazanıyorsun direkt.
Yani bu aynen yani bunun hesabını kitabını yapamazsın yani burada.
Euro kazanıyorsun.
Dolayısıyla bu çok önemli. Bir de şunu fark ettim. Birazcık elini kirletmeye müsait olman gerekiyor. Farklı alanlara da girmekten çekinmemen gerekiyor ve ya ulan bunu da şuradan şöyle yapıp kotarırız falan mentalitesine sahip olman gerekiyor.
Evet. Evet.
Çünkü sen bir müşteriyle muhatap olduğunda o müşteri de
Evet. Müşteri istediğini bilemiyorsun zaten ne istediğini ilk başta.
tam tam onu söyleyecektim. Tam ihtiyaçlarını da senin sana doğru ifade edemiyor biliyor mesela.
Evet.
Sana diyor ki benim bir projem var. Ben buradan alacağım bu projeyi. Seninle beraber buraya götürmek istiyorum. Sen de diyorsun ki tamam ben frontend alanında tasarım şey yaparım. Bir giriyorsun projeye mesela şey yok yani.
<laughs>
Uygulamada çıkış yapma özelliği yok diyelim. Lan ben çıkış yapma özelliği nasıl yazayım?
Evet.
Ben frontendçi ama yazman gerekiyor.
Evet. Evet. Aynen.
Çünkü kontratın var o adamla ve o adam senden istediği şey bu uygulama çalışsın.
Aynen.
Bilmiyor ki arkada ne dönüyor, ne bitiyor, ne eksik, ne fazla.
Evet.
Özellikle teknik bir eleman değilse o kişi, bu teknik bilgisi fazla olan birisi değilse ona derdini de anlatman gerekiyor bir şekilde. Dolayısıyla böyle hani belli bir seviyeye kadar kendi üstleneceği yükün aniden artmasına karşı beklentisini hazırlaması gerekiyor yani ve birazcık ucuza çalışma, tırnak içinde ucuza çalışmaya da şey olması gerekiyor başlarda.
Biraz evet. Evet. Evet.
Ben freelance'i hep aracılıklarla yaptım. Hani mesela şu arkadaşın işi vardı yardım edeyim.
Hı hı. Evet.
Şuradan şuna sektirilen işin şuraya yansıyanı bana gelmiş. <laughs> Hadi ben de bir şey falan tarzı oldu.
Hı.
Ama ben de direkt bir profil olup böyle Burak Demir ismiyle özellikle Upwork'te vesaire böyle işler yapmak isterim. Böyle bir düşüncem var. Çünkü orası çok güzel bir dünya. Orası çok başka bir dünya.
Evet.
Çok rekabetçi bir dünya. Ama böyle çalıştığım şirketten boş zamanlarım kalırsa, kaldığında yapmak istediğim şeylerden birisi. Bence yazılımcılıktan bağımsız o kişisel marka oluşturma konusunda da bir ismiyle, kendi isminle yola çıkmak kişinin uzun vadede daha başarılı bir insan olmasına sebep olacak diye düşünüyorum. Kendim de umarım ki bu yıl içerisinde en geç öbür yıl, önümüzdeki yıl bu alanda güçlü adımlar atmak istiyorum yani kısaca.
<laughs> Güzel güzel. Ya ben freelance yapıyorum ama tanıdıklara, çevrelere hani genelde bana işte babamın arkadaşı oluyor, arkadaşın arkadaşı oluyor.
Sen yapıyorsun değil mi freelance?
Öyle, öyle gelenlerden yapıyorum.
Hı hı.
Bir de şöyle söyleyeyim, normalde senin de dediğin çok doğru. Hani bazen kendini zorlayacak işlerde aldığın için, örnek veriyorum, frontend bilmiyorsun. Ama mesela frontend, backend istiyorlar senden ama frontend'e el atman gerekebiliyor. Frontend, backend yapıyorsun, frontend'e el atman gerekiyor. Yani azar azar diğer alanlarda da biraz bilginiz olması gerekiyor bir iş freelance çalışmaya başlayacaksanız eğer. Çünkü müşterilerin ne istediğini bazen hani kestiremiyorsunuz. O yüzden hani az da olsa yazılım tarafında da frontend tarafında da biraz bilginiz olması lazım. Hani en kötü dijital pazarlama, örnek veriyorum SEO, Google'da üst sıralara çıkmak için yarayan bir şey. Orada bile bilginiz olması gerekiyor ki hani her alanda biraz işler yapabilirsiniz. Hani tek bir alanda uzmanlaşmak yerine bütün alanlarda biraz daha bilginiz olması faydalı olacaktır diye düşünüyorum ben kendi adıma.
Şöyle bir şey var abi. Zaten müşterilerde de ya müşteri de haklı. Mesela şey istiyor.
Hı.
Yani bir ürüne ihtiyacı var adamın ya da elindeki ürünü geliştirmeye ihtiyacı var. Takım kurmak istemiyor yani. Bir tane backendçi bulayım, bir tane frontendçi bulayım diye bir derdi yok.
Aynen. Aynen.
Birini bulayım, benim işimi görsün diyor mesela. Yani özellikle freelance dünyasında ya Türkiye'de de böyle, dünyada da böyle muhtemelen hani çoğunlukla şey çok fazla var.
Hı hı.
Yani bir insanla muhatap olayım. Derdimi tamamını bir kişiye anlatayım. O insan da derdimi çözsün. Dolayısıyla hani en az eforlu düzgün iş yapabilecek teknolojileri kullanabilmek de önemli. Mesela ben şeyi düşünüyorum. Bu Python'un backend kütüphanesi var Django diye.
Hı, Django.
Hani mesela ona çok kolay diyorlar. Aynen kolay diyorlar ona mesela bayağı. Diyorum ki ulan acaba hani frontend'in yanında bunu mu öğrensem? Bir yandan diyorum Node.js öğrenirsem aslında zaten JavaScript falan derken hani insanın böyle her alana el attığı bir duruma doğru evriliyor frontend freelance'çilik.
Hı hı. Aynen. Ya şu anki, evet ya şu anki devirde hani adamlar da haklı.
Hani o bir gerçek yani.
Çünkü çok para harcamak istemiyorlar. Hani frontendçiye ayrı 10 bin versen, örnek veriyorum.
Evet.
Diğerine 15 bin vereceksin, edeceksin, bayağı bir para eder burada. Ama bir kişi bulursa veya o işi herkes yaparsa hani daha bir kişiye vereceği parayla her şeyi yaptırabilir yani. O da haklı, o taraf da haklı yani o konuda.
Evet.
Böyle biraz bilginiz olması lazım başka alanlarda da. Son soruya geçeyim. Yani bu seriyi nasıl buldun? Beğendin mi? Önerilerin var mı? Kendimi de geliştirmek adına. <laughs>
Biz yeni tanıştık seninle ama ben ilk YouTube'a başladığım zamanlarda bile senin içeriklerini görmüştüm daha önce. Dediğim gibi geçen şey videodan önce konuşmuştuk.
Teşekkürler.
Proto Türk'le olan içeriğini falan izlemiştim. Bir ara YouTube'a ara vermiştin. Şimdi yeniden başladım.
Evet, başladım.
Onu da fark ettim. Bana ulaşmana da sevindim yani. Aa dedim hani tanıdık bir yüz içerik üretelim beraber demiş.
Burada da bir tane YouTube'da bir yorum olarak bir arkadaşımız yazmıştı. O arkadaşımız seni önerdi. Buradan da ismini söyleyeyim hemen.
Seni de tanıştıralım seni de onunla. <laughs> Twitch 100, aynen.
<laughs> Bir videonun yorumlarında mı yazdı?
Twitch 101 diye bir arkadaşımız, yani Twitch diye koymuş da ismi yok galiba. <laughs> İsmini bilmiyorum.
Hangi videonda? Ben bir bakayım ona ya.
YouTube kanal analizi. YouTube kanal analizi videosunda yorumlara yazmıştı. Ona bir yorum çakarsan benim için yeterli olur diye düşünüyorum.
Aa, vallahi bir selam verelim ya. Çok güzel bir şey vesile oldu. Ben hiç böyle bana yöneltilmiş soru bombardımanına maruz kalmamıştım daha önce YouTube'da.
<laughs>
İlk defa da böyle başka bir kanala konuk oluyorum. Dolayısıyla bayağı benim için de güzel bir şey oldu. Bakalım bir. Aa, çok güzel.
Teşekkür ederim. Gördün mü?
Evet, aynen.
Orada yazdı.
Tamamdır. Ben bir bu arkadaşa selam çakarım.
Ona bir teşekkür edebilirsin orada. <laughs>
<laughs> Tamamdır. Ona videodan sonra ulaşırız.
Bir videoyu burada mesela sen kapat istersen, hani arkadaşlardan bir yorum, like istersen <laughs> sevinirim.
Evet. Alıştım ha ben de bak kendi kanalımda da hiç istemiyordum. Artık istiyorum yani. Yayınlarda şey oluyor böyle. Bir anda alakasız arkadaşlar like attınız falan oluyorum.
Ama mecbur çünkü bazen arkadaşlar unutabiliyor.
Arkadaşlar
Mesela çünkü videoya odaklanıyorlar. Hani o ara like'lama, yorumlara, abone olmayı unutabiliyorlar. Hani bizim söylememiz gerekiyor. YouTube'da bu önemli. Hani YouTube kurallarında da kendisinde de var. O yüzden mecburiyetten söylememiz gerekiyor.
ya hatta şöyle bir şey var. Sana en az like atan seni en çok seven insan oluyor.
<laughs> Kesinlikle.
Yani videoya kaptırıp gidiyor çünkü. Ulan diyor ne güzel videoymuş diye kapatıyor mesela.
Aynen.
<laughs> Orada uçuyor gidiyor, anladın mı? Dolayısıyla lütfen arkadaşlar videoya like atın ve benim kanalıma da isterseniz ziyaret edebilirsiniz.
Aynen öyle. Aynen. Burak'a da abone olun, bana da abone olun.
Ve aynen içeriklerimizi takip edebilirsiniz. Farklı içerik önerileriniz varsa yine aynı şekilde bana da ulaşabilirsiniz.
<laughs> Yorumlara da yazın.
Diyerek arkadaşlar lütfen kod yazın, çalışın ve İngilizce öğrenin. Bunu da son olarak belirtelim ve başka içeriklerde, başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Kendinize görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bay bay.